Merhabalar arkadaşlar, Anne Eli kanalına hoş geldiniz. Uzunca bir aradan sonra güzel bir video ile sizlerle birlikteyim. Malum Ramazan ayındayız. Biz kadınların en büyük sıkıntısı iftara yemeğe ne yapacağımıza karar vermek. Karar verdikten sonra gerisini kolaylıkla halledebiliriz. Ben bu akşamki iftar menümü sizlerle paylaşmak istiyorum. Şehriyeli tereyağlı bir pirinç pilavı ve tavuk şişi yaptım ben bu akşam. Püf noktalarına dikkat ederseniz tane tane bir pirinç pilavınız olacak ve çok lezzetli bir tavuk şişiniz olacak. Yapımına geçelim. Öncelikle tavukları marine etmek için küçük bir soğanı rendeledim. Bir küçük çay bardağı zeytinyağı kullandım. Birer tatlı kaşığı toz kırmızı biber, pul biber, karabiber, kekik, kimyon kullandım. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave edip birazcık karıştırdım. Daha sonra buzluktan çıkardığım tavuklarım vardı. Onlar çözünsün diye bir miktar beklettim kenarda. Pilavımız için bir ölçü pirinç kullandım. Bu bardağım benim 2,5 su bardağı pirinç alıyor. Ilık suyla güzelce yıkadım, süzdüm. Bir tatlı kaşığı tuz ilave edip ılık suda yarım saat kadar dinlenmeye bıraktım. Tavuklarımız bir miktar çözündü. Tamamen çözünmesini beklemeyin. Bu şekilde daha güzel kesilir ve şişe daha güzel geçirirsiniz. Tavuklarımızı kolaylıkla kesiyoruz. Çok küçük olmayacak, çok da büyük olmasın. Göstermiş olduğum gibi küp küp doğrayalım. Tamamen çözünmediği için tavuklarımızı kolaylıkla güzel şekilde kestik. Büyüklükleri bu şekilde olsun. Hazırlamış olduğumuz sosun içine doğramış olduğumuz tavuklarımızı alalım. Bekletebildiğiniz kadar bekletin. Ben 1 saat civarında beklettim ama en az 2 saat bekletmeye özen gösterin. Diğer tavuk göğsümüzü de güzelce parçalayalım. Daha öncekini kesmiş olduğumuz büyüklüklerde. Onları da sosumuzun içine atıp güzelce karıştıralım. Sosumuz her tarafına nüfuz etsin.
Streç filmle kapatıp en az 1,5-2 saat dinlenmeye bırakalım. Domates ve biber kullandım ben. Çeri domatesiniz olursa daha güzel olur. Tane tane aralarına dizersiniz. Benim yoktu şu anda evde. Yumuşak olmamasına özen gösterin domateslerin. Sert domateslerden yine aynı şekilde küp küp doğrayalım. Biberlerimizi de göstermiş olduğum şekilde doğrayalım. Şişlere uygun gördüğünüz şekilde dizin. Ben tavuk, domates ve biber şeklinde sıraladım. O şekilde dizdim. Tuttuğumuz kısımdan ve uç kısmından biraz boşluk bırakacağız. Tavamızın büyüklüğünde keseceğiz. O yüzden çok fazla doldurmayalım. Hepsini hazırladık şişlerimizin. Bir kısmını da sade şekilde yaptım. Pilav tenceremize bir miktar sıvı yağ ve bir yemek kaşığı tereyağını alalım. Bir küçük çay bardağı şehriyeden göstermiş olduğum şekilde kaldı. Yani bir küçük çay bardağı şehriyenin 4'te 3'ünü kullanmış oldum. Yıkayıp süzmüş olduğum pirinçlerimi ilave ettim. Güzelce kavurdum. Pirinçlerin önce toplanıp sonra dağılması gerekiyor. Kavurma ölçümüz bu. Önce topaklanacak, sonra dağılacak. Bu şekilde kavurduğunuzda yeterli olur kavurmanız. Eskiden sıcak su kullanırdım. Şu anda normal oda sıcaklığında su kullanıyorum. Gayet güzel tane tane olan bir pilavım oluyor. İlla sıcak su kullanmanıza gerek yok. 1,5 ölçü suyumuzu ilave ettik. Bir limonun uç kısmından küçük bir parça kesip damlatalım. Bir tatlı kaşığı da tuzumuzu ilave edelim. Limonumuzun posalı kalan kısmını da kapağa sürüp tenceremizin kapağını kapatalım. Kapağını bu şekilde sürdüğünüzde buharlanma olmayacaktır. Hafifçe salladığınızda pilavınızın kaynadığını, göz göze olduğunu görebilirsiniz. Harlı ateşte önce kaynatıyoruz. Daha sonra kaynamaya başladıktan sonra altını kısıp kısık ateşte kaynamaya devam ediyor pilavımız. Bu arada küçük bir ocağa aldım ben. Tavamı yerleştirdim. Büyük ocakta şişlerimi pişireceğim için.
Hazırlarken de söylemiş olduğum gibi uç kısımlarından kestik tavamızın boyutunda, tavamıza rahatlıkla sığsın diye şişlerimizi. Bütün şişleri yerleştirdikten sonra hafifçe sallayalım. Çok harlı ateşte açık olmasın. Çok da kısık olmasın. Orta ateşte güzelce kızarana kadar çevire çevire şişlerimizi pişirelim. Bu arada pilavımızın altını kapattık. Bir tatlı kaşığı tereyağı koydum üzerine. Onun erimesini bekleyeceğiz. Yine hiç karıştırmadan kapağını kapattım. Pişen şişlerimizi alıyoruz. Diğer kalanlarını da koyalım tavamıza. Onlar da aynı şekilde çevire çevire pişireceğiz. Sade olarak hazırladıklarımı ortasında biraz boşluk bırakmıştım. O boşluk kısımlarından kestim. O şekilde hazırladım. Yine bu şişlerimizi de çevire çevire güzelce kızartarak pişiriyoruz. Bu şekilde yaptığınızda sanki mangalda pişirmişsiniz gibi lezzetli oluyor. Mangal tadı oluyor. Evet, pilavımız demlendi. Artık karıştırabiliriz. Alttan üste doğru pirinçleri zedelemeden yavaş yavaş karıştıralım. Sonradan koymuş olduğumuz tereyağının her tarafına nüfuz etmesini sağlayalım. O lezzet her tarafına geçsin pilavımızın. Herhangi bir tavuk bulyon kesinlikle kullanmıyoruz. Eğer hazırda tavuk suyunuz ya da et suyunuz varsa buzluğunuzda onu kullanabilirsiniz. Ama hiç kullanmasanız bile çok lezzetli bir pilavınız olacak. Ne kadar tane tane olduğunu da gördünüz. Şişlerimizi çevire çevire pişiriyoruz. Gerçekten mangal lezzeti olacak. Eğer bu şekilde yapmadıysanız mutlaka denemenizi öneriyorum. İftar yemeklerinde biz çok fazla çorba tüketemiyoruz. Eğer çorba yemeden yapamıyorsanız yanına bir çorba ve pilav, şiş mükemmel bir menü. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Evet, şişlerimiz hazır. Şimdi servis aşamasına geçelim. Hafifçe yine pilavımızı karıştıralım. Kalıp olarak kullanacağımız bir kaseye Çok fazla sıkıştırmadan hafifçe bastırarak yerleştirip tabağımıza alıp şişlerimizi de yanına koyalım ve servise hazır. Deneyecek herkese afiyet olsun. Beni yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ederim. Beğenilerinizle ve yorumlarınızla destek olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. İyi Ramazanlar diliyorum. Şimdiden herkesin bayramı mübarek olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.